İşte o meşhur sistemimiz arkadaşlar. İsviçre ocağımız. Senden yemin altında köz var. Gözlemleyebilirsiniz hem de hareket İstediğiniz istediğiniz yere çeviriyoruz ve... Çok ilginç bir bitki. Böyle bir miyaz olan biraz da küçük bir atacık var. sefer küçük çadırımızla geldik. Maksat olası yağmura karşı bu çadır daha mantıklı. Bunlar gelsin. Tamam. Kuşlar nasıl güzel ötüyor. Çok farklı çeşit. Kuş turu var herhalde burada. işte o meşhur sistemimiz arkadaşlar kompresör akü su musluk için hava basılıyor ortamdan dışa doğru gidiyor ve su buradan dışarı geliyor bu şekilde içinde hava basıncı olduğu müddetçe çalışır yoksa da çalıştırırsınız hava basıncı gelir Biz çok memnun kaldık bu sistemden mekanik olması güzel Aşağıda çok sayıda kuşlar. Kamera tam göstermese de uzaktan gözüküyorlar nokta kadar. Burası uçurum gibi. Burası bayağı bir dik aşağı doğru. Suya inilebilir bir yer aslında. Kraterden su geliyor. Çok muhteşem bir manzara arkadaşlar. Evet İsviçre ocağımız. Evde hazırladığım daha önce. Şuradan bir delik açıyorsunuz. Şuradan bir delik açıyorsunuz. Ayak ayarlıyorsunuz. Genelde buraya küçük taş da koyabilirsiniz. Sonra şuradan at yakıyorsunuz. Aynı soba mantığında şuradan alev fışkırıyor. Ben şuraya iki tane, üç tane daha delik açtım. Daha çok alev gelsin diye. Birazdan üzerinde çay yapacağım. Şimdi İsviçre ocağımızı hafif hafif küçük odunlarla yakacağız. İşte patlıcan kebabı ha Yapıyorsun bu sporu Vallahi ilk defa yapıyorum Umarım yapıyorum <laughs> Evet, ne? çok iyi olan ne? Söyle bakayım. <laughs> Senden yemin altında köz var. <laughs> kimden öğrendin onu? <laughs> ben onu kimden öğrendim biliyor musun? Kimden? Mikrofonun açık mı bu arada? Herhalde açık evet. Tamam. Ben onu bu sistemi Gaziantep'te afrocu ilk tanıdığım büyük Üstat Göktuğ Güzel Bey'den öğrendim. Allah Allah. Ama böyle köz değil de daha çok ısınmış taşlar, büyük taşları ateşe atıyorlardı. O ısınan ateşteki taşları böyle sandalyelerin altına koyuyorlardı. Ben hem taş bazen de böyle köz koyuyorum. Direkt alttan ısıtma sistem. Böylece kampta bir tarafınız donmaz. Çay ne durumda? Bakalım. Fıkır diyoruz. Kaynadı o zaman. Hı. Tekrar ikinci kez kaynadı. Çay hazır o zaman. Haydi. Doldur içek. Sıcacık oldu. <laughs> Isın bakalım. Ayaklarım da çok güzel şimdi. Alttan ısıtma da var. <laughs> ya. Ve bir İsviçre ocağının sonu. İşte artık yırtılıp kenarlardan dışarı ateş atmaya başladı. Ve elveda. ateş sıcakken biz şu yıkayacaklarımızı yıkayalım. Hangi kuşun sesi? Bilmiyorum. Çok değişik tatlı bir kuş Tepemizden öterek uçan kuş. Hayır uçtuğunu da görmüyoruz. Tepemizden geçiyor mu? demin bari üstümüzden geçti. Sesi geliyordu ama ne kuşu? Şimdi arkadaşlar gece oldu yatacağız. Sizler için bir tanıtımım var. Sizler için bir fikir söyleyeceğim. Şimdi foto kapan diye bir mesele var. Biliyorsunuz gece hayvanlar çekmek için aldıkları cihazlar, pahalı cihazlar. Bunun için alternatif bir şey sunacağım şimdi. Hem gece görüşü olan 2K görüntü aktaran aynı zamanda sağa sola çevirdiğinde istediğin yere bakabildiğin bir cihaz var. 1500-2000 lira civarında. Böyle bir cihaz kullanarak her tarafı hem gözlemleyebilirsiniz hem de hareket sensörleri ile hareket algılar. Bu şekilde telefondan ekranınızı sağa sola çevirerek gece görüşü de görebilirsiniz. Şu an beni görüyorsunuz mesela. Hem gece görüşü var hem üst kalite çözünürlük veriyor. Hem istediğimiz yöne çevirebiliyoruz. Şu an çadırın içinde oturduğumuz yerde İstediğiniz yere çeviriyoruz ve aynı zamanda hareket sensörleri var. Herhangi bir şey hareket ederse onu takip ederek video alıyor. İçindeki hafıza kartıyla devamlı video alıyor. Sabah kadar kaydı olacak. Herhangi bir şey olduğu zaman bakabileceğiz. Üstelik çok güzel zoom özelliği de var. İstediğiniz yere de zoom yapabiliyorsunuz. Mesela şu an bir şey hareket etti, onu takip etti. Gördüğünüz gibi bir böcek geçti. Aynı zamanda da aşağıda şurası çok uzak. Mesela ortada göl, nehir falan var. Uzak bir mesafe. Çok güzel görüyor. Gerçekten şaşırtıcı. Ve üstelik uygun fiyatlı bir kamera. Öyle düşündüğünüz gibi şey değil yani. Foto kapan fiyatlarında değil. Başarılı. Aracımız gördüğünüz gibi dışarıda. Yıldızlara kadar çekiyor olması gerçekten şaşırttı beni. Yani. Bakın yıldızlar görüyor musun? Hem hava çok güzel hem manzara. İnsanın hiç gidesi gelmiyor. Hemen şu kenara koyalım. Ne güzel çıkarmışsın kanca. Geri mi girdi? <laughs> Geri mi? Allah Allah. Böyle insan nasıl nasılsa eşyalarını kampta bırakmıyorsa, doğada bırakmıyorsa çöpünü de doğada bırakmamalı. Herhangi bir iz bırakmadan evlatlarımıza bu doğayı ulaştırmak bizim insani vazifemizdir. Muhteşem bir yer ya. Gerçekten çok güzel. Resmen krateri genişlemiş. Yağmurun yağması ile birlikte. Suyun dibindesin ama aynı zamanda derin bir suyun dibindesin. Evet, Arada resmen, hiçbir şey yok. Bir engel, bir bariyer. Resmen yani sahil gibi de değil. Direkt derin yani. <laughs> Muhteşem bir yer. Biraz yürüyelim ya. Ne ağacı acaba? Dış yüzeyi çok farklı. Kırmızı bir gövdesi var. Değişik bir ağaç. Çok ıssız bir bölgedeyiz ya. Çok keyifli bu mesele. Resmen sanat eseri. Sanki oyma aslında. şeyden özel yapılmış gibi. <laughs> Üzerine vernik atılmış gibi. Parlak vernik gibi <laughs> Rengi de çok güzel. Kızıl. Ne ağacısın sen acaba? Bu kesin meyve veren bir ağaç. Yaprakları öyle duruyor. Olabilir evet. Bitki örtüsü çok farklı buraların zaten. Gerçekten yok yok. Hiç görmediğim değişik çiçekler, otlar, ağaçlar. İnsan buranın gaziantep olduğuna inanamıyor. Değişik böcekler. <laughs> çok ilginç bir çiçek. Değişik soğanın ortası. Böyle bir meyvesi olan bir ağaç da var. Ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Sıraları gülen sırat gibi duruyor. <laughs> Biliyorsanız yorumlara bize de yazın. Öğrenelim böyle bir ağaç. Evet. Burada kraterin beslendiği su noktalarından biri. İki tane bulduk şimdiye kadar. Demin birini drone çekmiştik. Biri de buradan geliyor. Küçük bir adacık var. Tam kuşların mekanı aslında. Evet, bir su kaynağı daha keşfettik. Üçüncü su kaynağı. Bölgeyi besleyen sesi muhteşem değil mi? Çok güzel. Yukarıdan da çakalların sesi geliyor. Çok uzaktalar ama ben çok zor duyuyorum. Rüzgar sesinin içinde biraz kayboluyor. Artık su Yeşil olsa da epey bir şeffaf. Dibi gözüküyor. Hmm, tabii kayalar gözüküyor ileride. Evet. Güzel ya çok berrak. Artık su epey bir berraklaştı ve derin. Tam böyle yüzülecek yer. Biz yazın buraya geleceğiz. Buranın Gaziantep olduğuna kim inanır? Tırmanalım bakalım. Arkadaşlar eskiden gelenler bizim bir kanalı izleyenler bilir. Su ta arabayı bıraktığımız yerde bitiyordu. Şimdi ta nerelerden geliyor. Git git bitmiyor yol. Leylekler uçtu orada uzakta. Gördün mü? Hı, hmm, gördüm. Beyaz. Yükseliyor bak. Uçuşu da gözüküyor şu an. Aynen öyle. Bembeyaz. Kar gibi. Muhteşem bir manzara. Şu eğimi bak ya. Son... Karşı bildiğin yayla gibi duruyor ya. <laughs> Bazılar videomuzu izleyen arkadaşlar tanıdık arkadaşlar daha doğrusu çok kıskanacaklar <laughs> bizi arayacaklar, gidelim gidelim <laughs> bir de buralara gelip buralara gelip sonra buraların göremeden dön dönmek zorunda kalan arkadaşlar var <laughs> evet. sen haberim buna buradan selamlar <laughs> nasıl bir şanssızlık don lan ki şanssız bedevilerim benim geldiler full yağmur yağıyordu. <laughs> Şuraya dikkat et hayatım kayarsın. Tamam. Çok dikkat et. <laughs> Gerçekten muhteşem ya. Patikanın hemen hemen bittiği yerde bir suya denk geldik. Buradan da besleniyor. Bu bölgeyi keşfettiğimizde çok mutluyuz. Çok muazzam bir bölgeyi keşfettik. Ve insan elinin değmediği o kadar belli ki her yer temiz. Bir tane bile çöp yok. Yine de sizlerden özür diliyoruz ki konumlu adresi paylaşmıyoruz, paylaşamıyoruz. Ne yazık ki gelip buralarda mahvetmişsinler istemiyoruz. Buraya kadar izlenmiş ve videomuzu beğenmişseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve like yapmayı, yorum yapmayı bizden esirgemeyin arkadaşlar. Az daha var. Bir sonraki kampta görüşmek üzere. Bro.